Düzce Belediyesi tüm birimleriyle Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 10 ili etkileyen depreme yönelik başlattığı seferberlerini sürdürüyor. Depremin ilk anından itibaren tüm gücüyle deprem bölgesine akın eden belediye, Başkan Doktor Faruk Özlü'nün talimatıyla üretime geçilen tuvalet ve lavaboların yanı sıra duş kabini, bebek bakım odası ve sobaların imalatını sürdürüyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğü bir yandan üretimleri sürdürürken bir yandan da sevkiyata devam ediyor. Düzce Belediyesi'nin öz kaynakları kullanılarak üretime geçirilen lavabo ve tuvaletlerden 10 adedi cumartesi günü Elbistan'a gönderilmişti. Bir yandan sevkiyat sürerken diğer yandan üretime devam eden Destek Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri 8 tuvalet, 1 bebek bakım odasının imalatını tamamlayarak yola çıkardı. Tuvaletler ile birlikte 40 adet de soba depremzedelerin kullanması için Elbistan'a gönderildi.
Sayın Başkanımız Faruk Özlü'nün talimatı doğrultusunda yapmış olduğumuz ilk etapta 10 adet tuvaletimizi Kahramanmaraş Elbistan'a gönderdik. Şu an itibariyle arkamızda görmüş olduğumuz sırada da 8 tane tuvaletimiz, bir tane bebek bakım odası ihtiyaçlar doğrultusunda 40 tane de soba, dış mekan sobası gönderilmekte. Çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Talepler doğrultusunda istenilen bölgelere sevkiyatlarımız yapılacak. Depremler hepimizin başına gelen doğal afetlerdir ama bunun sonrasında salgın hastalıkları önlemek adına hijyenin çok önemi var. Tuvaletler ve duşlar. Bunun doğrultusunda Gaziantep bölgemize gidecek olan 6 tane duşumuz var ve diğer işte afetlere de bölgeleri hazırlıyoruz ve devam ediyor. Bunlar için çalışmalarımız sağlık için devam ediyor.